A'dan Z'ye Roblox Studio derslerinin dokuzuncu videosuna hoş geldiniz. Oyun motoru videomu izlediyseniz bilirsiniz ki Roblox, Roblox Studio için bir simülasyon motoru ifadesini kullanıyor. Siz Roblox Studio gibi oyun ya da onların deyimiyle simülasyon motorları kullandığınız zaman fizik kuralları, dünyanın nesnelere etkisi, nesnelerin birbirleriyle etkileşimleri gibi konularını düşünmenize gerek kalmadan oyunlarınızı geliştiriyorsunuz. Çünkü arka planda fizik kurallarını bu oyun motorları ele almaktadır. Biliyorsunuz ki kendi dünyamızda geçerli bazı fizik kuralları bulunmaktadır. Örneğin bir nesneyi havadan bıraktığınız zaman onun yapacağı serbest düşme hareketini fizikçiler oturup hesaplayıp bir formüle döküyorlar. Bizim yaşadığımız bu dünyada bu fizik kuralları etrafında dönüyor. Şimdi kendimiz sanal ortamda bir dünya tasarlamak istediğimiz zamansa oyun motorlarını bu fizik kurallarını arka planda ele aldığını, simüle ettiğini bilip geliştirmelerimizi buna göre yapmamız gerekiyor. Oturup bu konuları sıfırdan ele almıyoruz. Oyun motoruna güveniyoruz. Şimdi Roblox Studio'ya dönüp Home kısmından üç tane part eklemenizi istiyorum. üç partı da şöyle yan yana koyun. Bir tanesi de şöyle uzakta kalsın. Buna daha sonra geleceğiz. Bu ilk iki parçayı Scale Tool'u açıkken kısaltıp farklı boyutlarda uzatmanızı istiyorum. Diğeri daha uzun olsun. Şu şekilde. Ben bu iki parçayı çok küçük açılarla döndürmek istiyorum. Bunun için ne yapacağım? Rotate tool'una geleceğim. Tabi buraya tıklamak yoktu. Ne yapıyorduk? Ben siz görün diye buradan tıklıyorum ama bunun kısa yolunu kullanıyorduk. Kontrol dört. Ben heh, şimdi Rotate tool'u seçilirken nesnenin etrafında çıkan bu göstergeler nesnenin hangi eksende döndürülmesini istediğimizi bize soruyor. Aslında bize yardım ediyor. Hangi eksende nesneyi döndürmek istiyorsun diye bize soruyor. Biz buradan gelip nesneyi çok az döndürmek istiyoruz, tamam mı? Ama fark ettiyseniz burada ben nesneyi şu anda çok az döndüremiyorum. Bakın nesneyi bir kere döndürdüm. Döndürdükten sonra nesnenin properties'ine baktığım zaman nesnenin kırk beş derecelik açıyla döndürüldüğünü görüyorum. Ama benim isteğim on derece ya da beş derecelik küçük bir açıyla nesneyi döndürmek. Yani şu anda önceden tanımlanmış bir döndürme açısında nesneyi sadece döndürme işlemini gerçekleştirebiliyorum. Bunun için önce model kısmına gelin. Şimdi model kısmına geldiğinizde şu kısımda Rotate ve Move diye bir seçenek göreceksiniz. Bu bize diyor ki sen nesneyi döndürmek istediğin zaman kaç kaçar derecelik açılara döndüreyim abi. E, stüdyo soruyor sana. Abi nesneyi döndüreceğin zaman kaçar derecelik açılarla döndüreyim. Alttaki de abi nesneyi hareket ettireceğin zaman kaçar birim hareket ettireyim diye burada size soruyor. Şimdi Rotate'in yanındaki tiki kaldırırsanız nesneyi bundan sonra derecesiz döndüreceksiniz. Yani kendiniz ne kadar istiyorsanız o kadar elle döndüreceksiniz. Zaten görürsünüz şu kısımda on üç virgül iki yüz kırk dört, on dört virgül dokuz yüz dokuz gibi değerlerle şu an nesneyi döndürüyoruz. Ben buradan gelip Rotate'i geri tıklayıp burayı on yaparsam artık döndürme işlemini onar derecelik açılarla gerçekleştirebileceğim. Gördüğünüz üzere artık önceden tanımlı şekilde onar derecelik açılarla nesneleri döndürebiliyorum şu anda. Tabii şuraya.
O yapacağım. Evet. Aynı şeyi diğer nesneye de uygulayalım. Diğer nesneyi de on derece döndürmek istiyorum. Tamam. Bu iki nesnenin şu an onar derecelik açılarla dönmüş durumda. Oyunu çalıştırdığım zaman ne demiştik? Arka planda fizik motoru hesaplayacak. Ne hesaplayacak? Yani bu iki nesnenin ağırlığını hesaplayacak, açısını hesaplayacak, yerden olan yüksekliğini hesaplayacak. Fizik kuralını arka planda işleyip nesnelerin yere düşürme işlemini gerçekleştirecek. Zaten burada mass, nesnenin ağırlığını görebiliyorsunuz. Ben bu nesnenin boyutunu değiştirdiğim zaman bakın nesnenin mass ağırlığı da bununla orantılı olarak değişiyor. Yani aslında bu stüdyo arka planda bunun ağırlığını da hesaplıyor. Şimdi ben oyunu çalıştırdığım zaman gördüğünüz üzere iki tane nesne düştü ama ben bu nesnelerin düşüşünü takip edemedim. Bakın tekrar çalıştırıyorum. Yani takip etmedim. Hop böyle bir anda döndürmem gerekecek. Yani rahat bir şekilde şu an buraya görüntülemiyorum ama benim kamera açım şu şekilde olsaydı, böyle olmasın da, heh. Kamera açım bu şekilde olsaydı, ben burayı bu şekilde görebilseydim, yani oyun aslında buradan başlasaydı çok rahat bir şekilde bunların düşüşünü görüntüleyebilecektim değil mi? Bunun için test kısmına gelip play'in altındaki üçgene basıp burada play here'a basarsanız kamera açısınız neredeyse oyuna oradan başlarsınız. Yani test amaçlı yaptığımız bir şey bu. Ben şu anda heh, gördüğünüz üzere kamera nereden bakıyorsa oyuncum oyuna buradan başladı. Şimdi nesnelere odaklanalım. Tekrar son bir kez daha çalıştıracağım. Bakın gördüğünüz üzere iki farklı nesnenin ağırlığından, uzunluğundan, konumundan dolayı formül hesaplamasında düşüşleri farklı oldu. Yani bu iki nesneye iki farklı fizik kuralları uygulanmış oldu. Yani nesnenin property'lerine göre düşme işlemi gerçekleşti. Ama bazı senaryolarda oyunumuza eklediğimiz nesnelerin fizik kurallarından etkilenmesini istemeyebiliyoruz. Örneğin cisim sabit bir şekilde gökyüzüne kalsın isteyebiliriz yani. Bu durumda da Home sekmesinde bulunan Anchor özelliği devreye girmekte. Şimdi büyük nesneyi seçip Anchor'a bastığım zaman bakın nesnenin properties'i de nesnenin property'leri içerisinde bir Anchor özelliği var. Bu da tikli duruma geldi. Yani şu an ne demiş olduk? Bu nesneye fizik kurallarını uygulama demiş olduk. Bu nesneye fizik kurallarına muaf tut demiş olduk. Oyunu bu şekilde çalıştırdığım zaman da bu sefer de bu açıdan görmek istiyorum. Tekrar teste gelip play here dediğim zaman bakın birinci nesneye fizik kuralı uygulandı ama ikinci nesneye fizik kuralı uygulanmadı. Şimdi oyunlarda yürürken ederken bizim kullanıcımız da bazı nesnelere çarpacak. Örneğin giderken bunu nesne ittirebilir, edebilir. Bunların önüne geçmek için de bu anchor özelliğini kullanıyoruz ki nesne hareket etmesin. Olduğu yerde sabit bir şekilde, çapalı bir şekilde kalsın. Bu nesnenin anchor özelliğini geri alıyorum. Ya buradan ya da şuradan home kısmından şuradan geri alabilirim. Ben bu iki nesneyi grupluyorum. Nasıl yapıyorduk? Gelip buradan grubu seçebiliyordum. Bunu grup seçince model parent'ı altında bu nesneler gruplanmış oluyordu. Nesneler Gruplandığı zaman ben buna ya da diğer nesneye tıkladığım zaman bunların parent'ı olan model seçilir. Bakın model seçili durumda olur. Ama bazı senaryolarda gelip benim sadece soldaki ya da sağdaki nesneyi seçmem gerekebilir. Senaryomu söylüyorum. Problemimiz şu. Ben burada sağdaki nesneyi anchored yapmak istiyorum. Nasıl yapacağım? Birinci seçeneğimiz Explorer'dan gelip modeli açıp ilgili nesneyi bulup buradan anchored'ı tiklemek olabilir. Olur. Ama yani oyunumuz abi karmaşık karma karışık olacak. Farklı farklı nesneler gelecek, dünya olacak, Explorer'ımız çok zor olacak. Yani buradan gelip bizim bu partı bulup tıklayıp yapmamız çok zor. Bu durumda da eğer ki alt tuşuna basılı tutarsanız bir model içerisindeki nesneleri tek tek seçebilecek duruma gelirsiniz. Bakın alt tuşuna basmıyorum. Üstüne geldiğim zaman bir tanesinin direkt modeli seçiyor. Alt tuşuna basıyorum. Teker teker nesneleri seçebiliyorum. Nesneyi seçip buradan bunu anchored yapabilirim. Diyelim ki üç tane nesnemiz var. Hop, oyun başına eklediğimiz burada yalnız duran parçamız vardı ya. Bunu alıp bunu da modelin altına ekliyorum. Artık bu üçü bir grup olmuş durumda. Peki bu üç tanesinden ben iki tanesini seçmek istediğimden olacak. Bakın alt tuşuna basılı tuttuğumda farklı farklı tıklasam da sadece bir tanesini seçebiliyorum. İşte burada da kontrol al, kontrol ve alt tuşuna aynı anda basıp tıklarsanız iki nesneyi seçebilecek duruma gelirsiniz. Bakın bir modelin altındaki farklı nesneyi seçmiş oldum. Bu videoda hızlıca, hızlıca değinmek istediğim bir diğer konuysa lock tuşu, yani kilitleme tuşu. Basit bir şekilde nesnelerle işimiz bittiği zaman stüdyo içerisinde onları yanlışlıkla değişiklik yapmamızı engellemek için bunu kullanırız. Bir kere bir nesneyi kilitlediğimiz zaman kilit açana kadar onun üzerinde değişiklik yapamayız. Ne demek bu? Bunun grubunu bozuyorum. Buradan gelip ungroup dedim. Üç farklı nesnemiz burada. Şimdi fark ettiğiniz üzere bir nesnenin üzerine geldiğiniz zaman şu açıdan bakalım. Onun etrafında mavi renkli bir tane border, sınır çiziliyor. Şimdi ben dünyamın büyük olduğunu varsayın arkadaşlar. Bu nesneyi yanlışlıkla hop böyle hareket ettirebilirim. Gitti. Ben bu nesneyi böyle hareket ettirdiğim anda yani karma karışık dünya içerisinde bunu hareket ettirdiğimi görmeyebilirim bile bazı durumlarda. İşte bunların önüne geçmek için bu lock özelliğini kullanacağız. Ne demiştik? Şunu tekrar hatırlatayım. Bir nesneye ait bütün özellikler onun properties'leri içerisinde bulunur demiştik değil mi? Nesneye tıkladım. Bakın bu nesneye ait locked bir property ve boolean true ya da false, tik ya da değil değeri var. Ben bunu kilitlediğim zaman bunu aynı zamanda şuradaki lock butonundan buna gelip bu şekilde yapabilirdim. Bunu kilitlediğim zaman bakın artık bunun üstüne geldiğinde mavilik çıkıyor ama bunun üstüne geldiğinde mavilik çıkmıyor. Bu nesneyi kilitlemiş oluyorum. Gördüğünüz üzere. Ama ben bu şey demek değil, bakın şimdi. Explorer'dan bu nesneyi bulduğum zaman Explorer üzerinden ben bu nesnede değişiklikler gerçekleştirebiliyorum. Bu hiçbir değişiklik yapılamaz anlamına gelmiyor. Neyin önüne geçmiş oldum? Oyunumu geliştirirken, dünyamı tasarlarken yanlış hareketler yapmamak için demiş oldum ki artık bu nesneyi buradan seçemeyeyim. Değişiklik yapmak istediğim zaman properties'den değişiklik yapabilirim. Ya da buradan bunun locked'ını kaldırıp dünya içerisinde nesne için değişiklikler yapabilirim. Normale göre biraz uzun bir video oldu. Umarım güzel anlatmışımdır. Bu videoyu üçüncü defa çekiyorum. Maalesef ekran kaydı alırken bazı sıkıntılar yaşadım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Aklınızdaki en ufak fikri ya da soruyu yorumlarda yazmayı Bekliyorum. Ayrıca videoyu beğenirseniz beğeni butonuna basarsanız çok sevinirim. Zili de açmanızı öneririm ki videoları yüklediğim zaman haberdar olun. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyorum.